on dört Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü Antalya Lara'da Düden Şelalesi'nin döküldüğü alandayız. Ve burada gördüğünüz gibi günlük gülistanlık bir gün var. Sanki bahar havası, sanki ilk bahar havası gibi insanlar parklara yayılmışlar. Yavaş yavaş şelalenin olduğu yere doğru gidelim. Pikniklerini yapıyorlar. Fatma Deniz, sen gelip anlatmak ister misin bir şeyler?
Adı da Nisa, dokuz yaşında.
Yavaş yavaş yürüyorlar. Deniz kenarına doğru ulaşalım. Bir gün öncesinden buraya yağmur yağdı. Çok şiddetli seller geldi. O sellerin kalıntıları burada. Kurumamış ama bugün kuruyacak kadar bayağı azalmış. Şimdi gelelim buraya. Burası on beş kilometre içeride kuzeyde Düden Şelalesi var. Düden Şelalesi'ne çıkan su burada denize dökülüyor. Müthiş bir görünüm var burada. Şelale. Düden Şelalesi'nin en son geldiği nokta burası. Varsak tarafında Düden Şelalesi var. Buraya aşağı yukarı on beş kilometre veya daha uzak, uzakta bir yer. Orada ayrıca parklar, güzel böyle işte mağaralar var. Suyun döküldüğü alan var. Ama burası son aşaması, denize döküldüğü aşaması. Düden Şelalesi denmesinin sebebi o suların buraya gelip dökülmesidir. Ve coşkun sular denize tepeden aşağı hızla dökülmekte. Büyük bir gürültüyle, ama insanın kulağını okşarcasına bu gürültü insanın kulağını okşuyor. Bu yüzyıllarca, bin yıllarca bu böyle devam etmiş. Oluşumundan beri böyle akan su en sonunda yağmur suları yolunu bulup nehirler halinde denizlere dökülüyor. Ve de burada muhteşem bir görüntü var. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Antalya Lara Da böyle bir görüntü muhteşem. Muhteşem demek de artık yeterli değil. Muhteşem ötesi bir şey. Burada engin deniz, Akdeniz. Deniz, deniz, Akdeniz. Ve görüyorsunuz suları berrak deniz. En mavi su burada. En temiz su burada. Antalya sahilleri ve sularının temizliğiyle meşhurdur. Atatürk ne demiş? Şüphesiz Antalya dünyanın en güzel yeridir. Şelale isterseniz küçüklü büyüklü burada bir sürü şelale var. Düden Şelalesi var, Kurşunlu Şelalesi ve bu şelale. Burada Düden Şelalesi'nin devamı olan de şelale. Deniz isterseniz dünyanın en güzel, en temiz denizlerinden bu Lara tarafı, Konyaaltı tarafı zaten öyle. Ve mavi bayraklıdır çoğu denizlerimiz. Yani en temiz demek mavi bayraklı. Yeşillik dersen görüyorsunuz her yer yeşillik. Doğa, mağaracılık var. Mağara bol miktarda, Karain mağarası var. Gezilip görülmeye değer. Tarihi eserler var. Antik kentler var. Orman var. Bol miktarda. Ve sebzecilik de var. Dünyada olmayan hiçbir şey yok. Kayak merkez bile var. Şimdi gidip Saklıkent'te kayak kayıp burada görüyorsunuz. Denize girebilirsiniz yani şu anda. Denize giren insanlar var sahilde. Burası sahil değil. İlerlerde sahil boyunda denize giren insanlar var ama burada kadrajımızda görünmüyor. Biraz görsellik seyredin. Engin deniz, Akdeniz. Tabi büyük okyanuslara açılmıyor bu deniz. Sadece iç deniz, Akdeniz. Etrafında Afrika, bir yana Afrika kıtası, bir yana Avrupa kıtası, bir yana Asya kıtası. Üç kıtanın birleşimi olan deniz Akdeniz. Büyük okyanuslara açılmıyor tabi burası. Ama gene de büyük bir deniz. Bu denize akan sulardan bir parçası şu anda gözlerimizin önünde tonlarca su saniyeler içerisinde akıp devrilip gidiyor.
Ve bu sularımız da bizim boşa gidiyor aslında. Toplayıp bir kenarda yazın kullanmak üzere biriktirebilsek barajlarda şurada burada, o da mümkün değil. Suyun aktığı yerleri göstereyim size. Ta nereye kadar görünüyor görüyorsunuz. Ta en az beş yüz metre ileriye kadar gidiyor. Dalgaları, suyun köpükleri, köpük köpük sular. İnsanın duygularını okşar. Sizlere iyi seyirler dilerim.